Kök içerisindeki sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Kökün içerisindeki sayı devirli bir ondalık sayı ve 4 rakamının tekrarıyla oluşturulmuş. O yüzden biz de bu sayıyı öncelikle kesir olarak yazmaya çalışacağız. Kesir olarak yazarken de hatırlayalım, önce sayının kendisi yazılıyordu. Daha sonra devretmeyen kısım çıkarılacak. Daha sonra virgülden sonra devreden sayı kadar 9, devretmeyen sayı kadar da 0 eklenecek. Yani bir tane sayı devrettiği için virgülden sonra sadece 9 yazmamız yeterli olacaktır. 4 bölü 9 olarak yazdık. Şimdi 4 bölü 9'u da kökten çıkartalım. 4 bölü 9 kökten 2 bölü 3 olarak çıkacaktır. 2 bölü 3'ü de ondalık sayı haline getirmek için 2'yi 3'e böleceğiz. 2 3'e bölünmediği için 2'nin yanına 0 ekleyeceğiz ve 0 tamla başlayacağız. 20'de 3 6 kere var. 6 kere 3 18. Burada kalan 2, bölme işlemi devam edecek. Tekrardan 0 atacağız. 20'de 3 6 kere var. 6 kere 3 18 diye devam edecek. Baktığımız zaman burada 6 sayısının devrettiğini görebiliriz. O yüzden şıklara baktığımızda da doğru seçenek C seçeneği olacaktır.